Bakın etrafımız nasıl büyük bir cehennem haline dönmüş. Kuzeyimizde Rusya-Ukrayna savaşı, güneyimizde daha önce de bahsettim Gazze'deki soykırım, doğumuzda İran'a yapılan bu saldırı, batı tarafımızda Balkanlarda bir takım örtülü provokasyonların yapılması. Burada sorumlu bir e, ana muhalefetin yapması gereken iç cephenin güçlendirilmesine nasıl katkı sağlarım diye bir yaklaşım üretmektir. E yoksa söylesin, bizim bahsettiği eleştirel konularla ilgili söylediğimiz çok şey vardır, kurduğumuz çok cümle vardır. Biz açık ve net bir şekilde bu son olayda da İran'ın güvenliğini, milli egemenliğini ve e, toprak bütünlüğünü desteklediğimizi ifade ediyoruz. Bunu yok etmeye dönük her saldırıyı da kınadığımızı zaten ifade ettik. Tutumumuz açık ve nettir. Ama dediğim gibi e, burada yürütülen diplomasinin, Cumhurbaşkanımız tarafından yürütülen diplomasinin dünyada herkes kıymetini biliyor. Türkiye'de de herkes kıymetini biliyor. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi hariç. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş, destek veren vatandaşlarımızın da bunu takdir ettiğini biz e, çok iyi biliyoruz. Birincisi arkadaşlar, bu Şam'da bir kiliseye yapılan saldırıyla gerçekleştirilen terör eylemini bir kere daha en güçlü şekilde kınıyoruz, lanetliyoruz. Tabii bu DAEŞ e, tarafından yapıldığı söylendi. Ama bu meseleleri noktasal olarak şu adres yaptı diye tabii konuşmanın bir değeri var. Ama denklem açısından, şu anda bölgedeki aktif gündem açısından baktığında e, başka bir takım mücadelelerin e, devamı olarak bunu okumak da mümkün. E, onu da görüyoruz zaten. Yani orada DAEŞ kısmı var, işte P K K kısmı var, e, S D G kısmı var, başka başka unsurlar var ama bu etiketlerin arkasında da başka bunları yönetmeye çalışan güç denklemleri var.